Olsun diyelim. Makarnalı e, soya soslu hindi kebabımız içinse sevgili izleyenlerimiz kullanmış olduğumuz malzememiz iki adet kuru soğanımız, beş yüz gram kadar hindi etimiz, bir adet e, kırmızı biberimiz, iki adet e, bir adet kırmızı kapya biberimiz, iki adet yeşil biberimiz, ondan sonra iki yemek kaşığı kadar soya sosumuz, bir çay kaşığı kadar kimyonumuz, ondan sonra pul biberimiz ve de tuzumuz, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet kuru soğanımız, beş yüz gram kadar hindi etimiz, bir adet kırmızı biberimiz, iki adet yeşil biberimiz, iki yemek kaşığı kadar soya sosumuz, bir çay kaşığı kadar hemen e, kimyonumuz, ondan sonra pul biberimiz ve de tuzumuz, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız. Salata içinse iki adet havuç, karışık yeşilliğimiz, bir adet taze limonumuz, ondan sonra bir adet turp, elli gram kadar siyah zeytin ve mısır kullandık. Salatamız içinse iki adet havuç, ondan sonra karışık yeşilliğimiz, bir adet taze limonumuz, elli gram kadar siyah zeytin ve mısırımız, ondan sonra e, bir adet de turp kullanıyoruz. Servis içinse, sunum içinse hemen makarnamız için iki su bardağı kadar erişte kullandık. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, pul biberimiz, kekiğimiz, iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı kullandık. İki tane tenceremizi ocağa koyduk. İkisine de yağımızı ilave ettik. Birisinin içine soğan ve sarımsağımızı ilave ettik. İyice bir kavurduk. Hindi etlerimizi doğradık, içine ilave ettik. Onu da güzelce bir şekilde bir kavurduk. Kavurduktan sonra yavaş yavaş onunla pişmeye devam ediyor. Biz de ikinci tenceremize hemen erişte, e, tereyağımızı ilave ettik. Eriştemizi içine ilave ettik. Erişte iyice bir kavurduk. Baharatımızı ilave ettik. Baharatla beraber suyumuzu içine ilave ediyoruz. Suyla beraber yavaş yavaş eriştemiz dinleniyor. Ondan sonra etimizi içine tekrardan hemen biberimizi, soya sosumuzu ve baharatlarımızı ilave ettik. Yemeğimiz hazırlanıyor. Ondan sonra ayrı bir kabımızda hemen salatamızı da hazırlıyoruz. Salata ve erişte ve etimizle beraber sunumumuzu yapıyoruz. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim sevgili izleyenlerimiz. Biz de böylelikle